Gel.
Sadıka Hatun Paşam.
Bizi yalnız bırak Sümbül. Rahmetli Ayşe Hatun seni hiç sevmezmiş. Hı? Kalfalara şikayet edermiş yaptıklarını, doğru mu?
Doğru. Hep yalan söyledi. Hep kızdı, kıskandı beni. İbrahim Paşa koydu seni bu hareme. Onun gözdesi olacaksın diye kızdı.
Tamam yeter, kes.
Herkese söyledim. Hürrem Sultan geldi bu gece odama. Ona da dedim. Benim suçum yok.
Hürrem senin yanına mı geldi? Yalnız mı geldi?
Evet. Yalnız korktum.
Peki git şimdi odana. Gülşah, Ayşe Hatun'un ölümüyle Mahidevran'ın bir ilgisi var mı?
Hayır yok. Vallahi yok.
Gülşah, bana yalan söylemiyorsun değil mi? Yoksa o senin güzel kafanı kopartırım. Biliyorsun.
Biliyorum. Sultanım masumdur.
Yüzüme bak.
Çık dışarı. Sümbül'e söyle gelsin.
Paşam.
Var mı başka şüphelin?
Ha yok şüpheli, yok.
Hürrem bu gece Victoria'yı sıkıştırmış. Odasını basmış. Bundan haberin var mı?
Sadıka'yı mı sıkıştırmış? Aa,
Suçlu olsa neden ona gitsin?
bana da çok yalvardı. Çocuklarının üzerine yeminler etti. Aa, içim parçalandı. Yani masum olabilir.
Ne olursa, ne duyarsan bu mevzuyla ilgili ilk bana geleceksin Sümbül Ağa. Anladın mı?
Anladım paşam. Anladım.